Kimilerine göre bizim yaşamımız hikaye gelir, masal gelir. İşte biz o yaşamlara öyle yaklaşıyoruz ki evsiz damsız kalmasınlar diye.
Karanlık yıllara bir çizgi çekin, yarına aydınlık saçın son kuşlar.
Yaşındaydım ha. Afilliydim. Delikanlı adımlarla yürüyordum. Yürüdüğüm yer nere? Menzil. Menzil dediğim koca bir dünya. Çocukları tanımak için, kuşları sevmek için, insanların dertlerini anlamak. Çamaşırcı kadının derdi için, onun mavi gözlü oğlunun sevdası için, sevdası için tutsak düşmüş mahpus için, çocuklar için, kuşlar için yürüyordum. Ah, kuşlara tahammülsüz insanlar. Yüreğim, yüreğim nasıl sığacaktı 2 metrekareye? Günler, haftalar, aylar, yıllar zorlayarak geçiyordu. Hücremde kimi gün kutup soğuğunda donardım. Kimi günde çöl ateşinde yanardım. Takvimler değişiyordu. Yüreğimdeki özlem, sevda, sevinç, mutluluk.
Uy. Şşt! Merhaba hemşerim. Kolay.
Bozacının sesi. Uzaktan giden bir tren. Sabah oluyor herhalde. Ezan sesi. Hayatın bütün bağları bunlardı. Bir özür dilerim hepinizden. Bir iki dakika kokusudur. Onu açıklamak istiyorum. Burada benim genel müdürüm de var. Çünkü tiyatro yapıyorum. O kalp müdürüydü. Ve ideali vardı o gün babasıyla tiyatro yapıyordu. Buca cezaevinde. Artık söz.
Tabii insanın insanı anlatması insanla tiyatro olarak tanımlanır ve insanla insanı anlatan tiyatroyu cezaevine getiren Kültür Bakanlığı'na, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne, Adalet Bakanlığımıza, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğümüze ve Sivas Cumhuriyet Başsavcımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir eser ortaya çıkarmak çok zor. Ama bir eser ortaya çıkarmak için herkesin katkısı gerekiyor. İşte bugün burada bu eseri ortaya çıkan Kültür Bakanlığı'ndan, Devlet Tiyatrolarından, Sivas Cumhuriyet Başsavcılığından, Adalet Bakanlığı'ndan, Ceza ve Tevkifevlerden ve sizlerden. İnsan olmazsa tiyatro olmuyor.